Hayatta tek sevdiğim mikrop bu Abidin. Benim de hayatta kimim var? Bir Abidin'im. Beni bir tek o seviyor.
Kanka sikeyim ya. Bu ne yapıyor?
Şaka mı? Şaka mı? Eğer beni kaldıracak var mı?
Oo.
Ya aşırı.
Ananı sikeyim, düştüm.
<laughs>
Kanka en başa düştüm. En başa. Monitörün ortasına koyacağım bir tane.
Baba sezon 3.
Galiba.
Hayır! <laughs> Sezon 4 baba. Öldüm, öldüm vallahi düştüm. <laughs> Çıkarım ki onu tutunmazsam. Bay bay.
Bak düşüyordum senin yüzünden.
<laughs>
Düştüm.
Tardım bu arada orada düştüm.
Kanka ben kötü olmuşum.
Aa, hayır.
<laughs>